Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yunus Meen ve Yunus Meen Brawl Stars olarak maden yaptım evimizin altına. Çok fazla kazmamın gücü gitti. Yani şuraya bir kazdım ya, hiçbir şey yok bile. O gençler, elmas bulduk. Harbi 3 elmasım var. Aa, 4. Gençler 4 elmasım var, artık çıkacağım. Bana ne? Şuradan suyu alsak mı? Alalım bence de. Alacağım. Alacağım ama daha değil. Aslında gençler şuradan çıkabilirim. Neden? Çünkü evimize yakın. Haydi, haydi yıkarım. Haydi yıkarım. Haydi, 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 haydi. Yes. Çıktım. Gençler çıkamıyorum. Gençler madendeyiz. Ama nasıl bir maden? Yani benim acilen eve gitmem lazım. Ve kazmam o kadara kadar dayanamayacak. Harbi kazmam herhalde o kadara kadar dayanamaz gençler. Harbi yetmeyecek. Bak. Ne yapıyorum ya? Meşalelerle mi çıkacağım? Kafamdan Aha gençler, dışarıya çıktım. Kazmam sayesinde dışarıya çıktım. Tam da evimin yanına gençler. Ya oradan gideceğim ya da buradan. Gençler bu arada ben harbi yalan değil. Bu game mode serisi değil zaten. Bu kadar odun buldum kendim. Koyulardan bulamadım. Yatalım. Gençler. Oyunda gerçek hayatta daha değil. Bugün iki video atasım geldi. Gençler çekilişi yorumlara yazan ilk kişiye veriyorum gençler. Harbi. ID'sini, adını, oyun ID'sini dediğim yani orada bir tane ID veriliyor. Şey, arkadaş eklemek için olan ID. Onlarla şey yapıyorum. Yoksa ben niye hesap çalmaya çalışayım? Tam derim hesap istiyorum. O kadar. Ama ben öyle bir şey yapmam. Gençler. Şimdi elmastan kazma yapılır. Neden? Çünkü kazma en önemli. Tamam, elmasların şurada şunlar var. Gençler çok fazla şey var ya. Madene girdim. Cennete girdim sanki. <laughs> Şaka şaka, cennet kadar güzel bir yer bulunmak. Yanlış yere girdim. Buradan bütün demirleri koş. 20 tane kömür bulduk. Onlarla yapacağım. Yani bu ses şimdi nereden geliyor demeyin. <laughs> Bir önceki bölümümüze de like atın arkadaşlar. Bu seriyi daha çok gelsin diye artık bekleyeceğim. Bak, kota vereceğim ya artık. Harbiden gençler. Harbi yorumları ilk yazan oyundaki adını kişiyle birlikte Yiğit'le video çekeceğiz. Yalan değil gençler. Varek mi? Yetişemiyorum. Yetiştim. Kır şunu. Ey. Evet. Suyun içinde oluyor. Ey. Tamam. Köpüş hala sesleniyor. Ne oldu köpüş? Bunlardan ben gençler altın buldum. Bazen şansımıza her şey çıkabiliyor bunlardan. Köpüş ne oldu? Gençler bu madenden harbiden çok sıkıldım. Aa gençler Nether'a gidebiliriz.
Gençler bir tane elmasla ne yapacağım bilmiyorum şu an. Kürek falan yapmam. Çatal çıkmaları çok kolay gençler. Şu benim az önce öldürdüğüm bir tane zombi vardı ya. Onu öldürüyorsunuz, bitti. Çatal buldunuz. Eğer elinde çatal varsa gençler işte. Şuradan şöyle atlarsak hop diye ölürüz. Şöyle. O yüzden gençler ben bir tane kova yapacağım. Hatta iki tane. İkisine de su dolduracağım. Ve birisini oraya koyacağım. Sınırsız su var zaten. Gençler birazcık ya yukarıya koyacağım. Yukarıya. Şuraya mesela. Heh, gidiyormuş. Tamam. Şöyle koyacağım gençler. Evimin hem yerini bulurum hem de çıkmak için kolaylaşır. Bunun başlığın adı da elmas buldum. Yine de şuradan bir şuradaki yeri açalım bir. Ben bir lav kovası alayım yine de. Arkadaşlarımla girebilirsem belki. Belki ama gençler. Ya, tamamen bir şans değil. Oh, güzel oldu. Her yeri yok obsidyen. Artık benim bir obsidyen duvarım var. Yeah. Lavdan nasıl kaçılır? Aha. Evet. Hepsini burada teker teker harcıyorum. Bekleyin şuraya. Aha orada da buldum. Kardeşim şurada tutturabilir misin? Bakın geliyor. Geliyor. Geliyorlar. Geliyorlar.
Ay, ölüyorum, ölüyorum. Gençler ölmek istemiyorum. Harbi ölüyordum. Bu neydi? Seni geri alacağım. Lan. Ey, ölmem ki ben. Çıkıyorum. Yukarıya. Çıkıyorum. Yukarıya. Çıktım. Neredeyse. Bizim kal. Yetiştim. Güzel su alayım. Koyayım. Al koy, al koy, al koy, al koy. Al koy, al koy, al koy, al koy. Şimdi sorun yok. İşte hem de bu yüzden yanıma attım elimi. Bekleyin şimdi. O yerlerin hepsini şimdi ben rahatlayacağım biraz. Oranın şeyi var. Ah! Uf, çok can gitti. Hayır, hayır, tut tut. İyi, en azından lava düşmedik. Değil mi gençler? Of, her şeyim burada. Oh, benim canlarım ya. Çatal olmasaydı da olurdu da. Yine de buldum. Boş ver şu an. Üstümü giyinmem lazım. Üstüm çok önemli. Çok kez ölmüş olabilirim. Ama bana ne? Zaten oyun. Gerçek hayat. Gerçek hayatta ölsek çok kötü olur. Ama oyundayken hiçbir şey olmaz. Şimdi ben şeyleri öldürecektim. Vay. Ay. Başından beri her şey bunun içinde. Lav'ın gitmesini istiyordum.
Evet. Yine de bir video daha attım. İyi yönünden bakarsak. Uy, giremiyorum. Heh, hadi. Gençler, yorumlara ilk şeyinden yazan yenmiş olacak. Tamam mı? Kısaltıyorum gençler. Gözümle yaparsam çok kötü olur zaten. Uzar. Çok uzar. Ana tilki daldı. Suya daldı. İzlemek istiyorum. Bakın sudan kaçamıyor. Büyük bir avcı. Ana doğru. Öl. Ağaç çıktı içinden. Vay arkadaş. Mutluyum. Neyse gençler, bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.